Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler tren istasyonuna geldik.
Merhaba Efe. Nereye gelmişsin Efe sen? Efe bura nasıl bir yermiş ya?
Evime gidiyorum şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Evime.
Evine mi? Vay canına. Evin nereymiş senin? Oradan mı geçeceksin? Vay, hadi geç bakalım. Beğendin mi bu parkı?
Beğendim. Bak üstümüze kayıyor.
Hadi kay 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 kay. Efe çok güzelmiş değil mi Efe burası?
Anne şu geçitler nerede?
Geçitler ne? Onlar ileride. Bakacağız beraber. Nereye kayboldun? Nereye kayboldun? Nereye?
O geçitli yere gidiyor.
Geçitli yer neredeymiş ki?
Bak baba. Çok tatlı.
Efe hadi sana iyi eğlenceler.
Ama acilen baba.
Sana iyi eğlenceler.
Baba. Acilen sizdekini izlemen lazım.
Neyi, şurayı mı?
Oradan karşıya geç.
Hadi bakayım.
Gel soralım nereymiş diye. Hadi sen bu videoya bay bay yap.
Bay bay.
Burası çünkü küçük bir parkmış. Daha büyüğüne gidince devam ederiz. Görüşürüz.
Başka bir şey mi yok?
Ne gibi?
Hadi hadi.
Hadi bay bay anneciğim.